Türkiye bir nükleer güç olmalı mı? Şöyle söyleyeyim.
Yüzde yüz.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi barışçı amaçlarla Türkiye bir nükleer enerji yoluna girdi. Akkuyu Nükleer Santralı var.
Evet.
Hatta bu yıl e, ya veya önümüzdeki sene ilk e, şeyin ünitenin çalıştırılması bekleniyor. Sinop ve Trakya planları var. Ama Türkiye askeri anlamda bir nükleer güç olma yoluna girmedi şu ana kadar. Zaten uluslararası anlaşmalarla sınırlandırılan bir konu bu. Yani ben alıyorum hadi dediğiniz zaman yapamıyorsunuz.
Evet.
Ama Türkiye bir niyet, niyet beyan edebilir mi, harekete geçebilir mi, bu yola girilmeli mi dediğimde sen yüzde yüz diyorsun değil mi?
Yani Türkiye iki sene içinde hemen nükleer silaha sahip olur. Bu, bu, e, bu çalışmalar da yapılıyor zaten.
Nasıl?
Biz buradan selam olsun sevgili Hasan Köni ile birlikte, hocamızla birlikte Cumhurbaşkanlığında nükle, nükleer silaha sahip olsun diye bir dosya yollamıştık. Bu on yıl önce. Çünkü burada Türkiye e, bölgesinde savaşan bir ülke değil. Bir İsrail gibi agresif gördünüz mü hiç Türkiye'yi? Türkiye hep savunma tarafında veya barışçıl tarafta duruyor. Türkiye'nin nükleer silaha sahip olması caydırıcılık açısından çok önemlidir.
Peki mevcut nükleer silaha sahip olan ülkeler, B M sistemi Türkiye'nin böyle bir yola girmesine izin verir mi?
Evet. Ee, şartlar ona şimdi şimdi Hakan, dış politika dediğimiz nedir?
Yani bu, bu, bunu, bunun yolu açı, açılabilir mi sence?
Bunların yolunu açmak için çalıştığınız sisteme dış politika diyorsunuz. Bu dış politika iyi yürütülürse, yani şimdi öyle durumlar olur ki dünyanın veyahut da herhangi bir gücün size ihtiyaç olduğu zamanları yakalarsınız. Buna bir örnek verelim mi?
Lütfen.
Ee, Norveç ve e, Finlandiya'nın, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılması meselesi.
İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılması.
Nasıl oldu o işte?
Bir anda oldu.
Bak bir anda elinizde fırsat vardı.
Hayatta olmayacak bir şeydi yani.
Tabii.
NATO mu, ne alakası var falan denirdi bu ülkeler.
Şimdi düşünebiliyor musun? İsveç ve Finlandiya gibi bir iki tane ülke, hatta kamuoyu yoklamalarında kesinlikle NATO nedir, silah nedir diye düşünen insanlar bir anda NATO'nun içine girip e, hatta bütçelerinin yüzde ikisini şu anda gayri safi yurt içi hasılalarının yüzde ikisini şimdi tabii.
Nefret ediyorlar. Trump yüzde beş ver diyor hatta yani. Çıkar şu paraları diyor yani.
Şimdi bakın, bu Türkiye için bir fırsattı. Bu fırsatı değerlendirmeniz lazım. Yine şunu söylemek istiyorum.
Değerlendirebildi mi Türkiye sence bu fırsatı?
E, bence değerlendiremedi tabii. Sen de aynı görüştesin herhalde.
Ben, ben de aynı fikirdeyim.
Evet. Yani e,
Çünkü yani kusura bakmasın insanlar ama biraz şöyle bir şey vardır. Al ver işidir biraz diplomasi ve uluslararası pazarlık.
tabii.
Ne aldık ne verdik noktasında baktığımızda daha çok şey alınabilirdi diye ben bakanlardanım. Yani ben kendi ülkemin çıkarları noktasında baktığım zaman bambaşka bir şey alınabilirdi diye değerlendiriyorum.
Tabii şöyle e, düşün. Minimumda F on altılar bekliyorduk. Yani F otuz beşler hani soru işaretidir ama bak şu da olacak Hakan'cığım. Yani nasıl durum biliyor musun? Bugünkü politika veya bugünkü yaşananları yarın da yaşanacaklarla e, birleştirmemek lazım. Emin ol ki yarın göreceksin F otuz beş olmasa bile daha iyi yeni üretilen yeni serilerinde Türkiye'ye ihtiyacı olacak Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Nitekim dikkat edersen Türkiye şimdi Avrupa Birliği üyesi değil. Fakat Avrupa'nın bir e, SAFE diye bir programı var. Yani güvenlik paketi yüz elli milyar euroluk ve bunu bir şekilde yani Rusya'nın e, Ukrayna'yı işgalinden sonra e, harekete geçirdiler. Avrupa Birliği üyeleri katılabiliyor normalde buna ama şimdi Türkiye'nin de kapısı çalınıyor. Ya gelin bakalım sizden İHA alalım, SİHA alalım, ortak bir şey yapalım. Bakın çok önemli. Ben e, Sayın Haluk Görgün'ü kutluyorum. Savunma Sanayi Başkanı, çok ciddi bir yol alındı. Hürjet, TUSAŞ'ın ürettiği çok önemli bir uçak.
Evet.
Değil mi? Biliyorsun Hürjet'in İspanya'ya satışı söz konusu şu anda.
Evet.
Ciddi bir... E, efendim bir taraftan Baykar'ın işte Leonardo işbirliği, Piaggio'yu satın almaları. Değil mi? Yani Avrupa senin söylediğin gibi ya Türkiye gibi önemli bir ülke var ve biz bu ülkeyi dışarıda bırakamayız. En azından belli alanlarda.
Yani bırakamayız, bırakamayız diye düşünmüyor adam.
Belli alanlarda.
Mecbur.
Ha, ihtiyacı var o anlamda.
Ya mecbur. Yoksa Türkiye yani e, şöyle Avrupa tarihi Türkler olmadan yazılabilir mi?
İhtiyacı var. İmkansız.
İmkansız. Avrupa kültürü Türkler olmadan yazılabilir mi? Bir kısmı. Bak ama Avrupa tarihi yazılamıyor.
Yani Sarkozy gibi mesela vizyonsuz bir Fransa Cumhurbaşkanı Türkiye Avrupalı değildir dedi ve adam yolunu kapattı Türkiye'nin. Yani böyle bir şey nasıl söylersiniz? Türkiye bal gibi Avrupalıdır. Avrupa kültürünün önemli bir, Avrupa gerçeğinin önemli bir parçasıdır. Yani Türkiye kültürel olarak Avrupa'daki homojen kültürden farklı olabilir. Bu da normal. Finlandiya ile Yunanistan bir değil ki, İsveç ile İtalya da bir değil. Bu farklılık hep var ortada. Öyle değil mi?
Tabii. Şöyle yani bu, yine diyoruz ya bugünü konuşuyoruz. Yani e, Macron için bunu söylerken biraz geriye gittiğimiz için gittiğimizde Sarkozy'nin şimdi hapiste olduğunu yeni çıktı yani.
Doğru. Ceza.
Ya onun için bu, politikalar anlık evet.
Mahkum ol.
Bir politikayı okumak Dünyanın en büyük yanlışı olur.
Avrupa'nın geleceğinde Türkiye nerede görürsün?
Ee, Türkiye Avrupa'nın geleceğinin içinde olacağını sanmıyorum. Çünkü üst akıl diye belirlediğim yapı e, Dede Ağaç'la birlikte Türkiye'yi doğuya itti. Artık Avrupa dediğimiz yer Dede Ağaç'la birlikte batıda olan yerdir.
Nerede Türkiye peki sana göre?
Ama Türkiye Avrupa ile birlikte e, ekonomik ve sosyal e, ve kültürel işlerde işbirliği yapabilirler ama hiçbir zaman Avrupa'nın içine gireceğini sanmıyorum Türkiye'nin.
Yani stratejik bir ortak seviyesinde konumlanır.
Tabii tabii. Yakın bir ortak, mış gibi bir ortak olabilir. Hatta yani bu vize sorunları hepsi aşılabilir ama Avrupa Birliği'nin içinde Avrupa devletlerinin birinin içinde olacağını sanmıyorum. Ama bu Avrupa'ya ait bir akıl değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Pentagon'un Türkiye'yi konumlandırmasıyla başlayan bir akıl. Türkiye konumlanmıştır. Türkiye Rusya ile birlikte e, Avrupa'nın doğusunda hareket eden bir ülkedir diye konumlandı gibi geliyor bana.
Ee, sevgili Ertan, bu Epstein ya da Epstein, Anglo-Saksonlar gibi söyleyecek olursak, biz onu biraz Almanlar gibi söylüyoruz.
Evet. Evet.
Epstein diyoruz adama. Trump'ın başını yiyebilir mi sence? Yani her gün bir rapor. Diyorlar ki ya açıkla kardeşim şu şeyleri, efendim dosyaları, ne oldu? Orada e, efendim bir takım partilerde küçük yaşlı insanlarla şeyler mi yaşıyor?
Yani burada en büyük şey tabii pedofili.
Pedofili.
Yani dünyada tabii bak e, Clinton Monica ile olan ilişkisinde daha çok oyu attı Amerika'da, biliyor musun?
Yaşı küçük olan insanları cinsel ilişkiye zorlamak. Ama pedofili durumu yoktu orada.
Ama pedofili bak bir yok yok yok.
Pedofili miydi kız? on sekiz yaşın altında değildi yani.
O anlamda söylüyorum. Cinsel tacizle ilgili veyahut da cinsel bir olaydan dolayı e, Amerika Birleşik Devletleri'nde oylarınız artıyor. Ama, ama tabii arttı.
Oyu arttı mı adamın, Clinton'ın bu olaydan sonra?
Tabii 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 tabii. Bilhassa kadın oy verenlerin sayısı daha çok arttı. Tabii tabii çok ilginç.
Ciddi mi söylüyorsun? Ya helal olsun yani, ne enteresan olay da.
<laughs> Helal olsun değil tabii ama hani tabii ya bizim patron da ne kadar çapkınmış filan durumları.
<laughs> Ya bu, bu mu ya?
Ama bak bu tarafta
Ama bir taraftan da eşini aldatıyor durumu bir tepki yaratmıyor mu yani orada bak.
yani ya çok böyle değil biliyor musun?
Evliydi çünkü yani Hillary Clinton'la yani.
Ne yazık ki öyle değil ya. Çok yani üzücü ama maalesef öyle değil.